Merhaba arkadaşlar, bugün Tuna'yla ok savaşlarını çekiyoruz. Bir yoğun istek üzerine ok savaşlarını çekmeye başladık, değil mi Tuna?
İş yüzü. Neyse. He? Ne diyordu ablamla konuşuyor.
Ben dedim diyeceğim. Dur, zombileri açmamışım. Dur lan dur.
Dün. Açık şu an.
Yarım canım kaldı, insan bir acır. <laughs>
O aynı anda öldük.
Nerede lan oklar? Şimdi
Ya okum kalmadı ya.
chestinden al.
Ben bütün oklarımı aldım ki. <laughs> Senin var mı?
Var bayağı.
Bana
1.64'lük daha var. <laughs>
bende 59 56. Hop. Oklar bittiğinde oyun bitiyor.
Zaten ben onun yüzünden ya. Ok sınırlı. Lan dur lan. O yüzden oklarını iyiydi. <gasps> Çıktım yanlışlıkla.
Oo! Arkadaşlar öldürdüm öldürdüm artık çocuk bıktı.
Ya ha ya. Çıktı lan oyundan. Bekle.
Ana oyun takıldı.
<laughs> Gel uyuyalım ya.
Hayır.
Sabahleyin yapalım. Ben uyuyorum.
Öf.
Camımı da kapatayım da bir şey olur mu?
Burada oklar varmış bir dakika. Okçuk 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 okçuk.
Çüş, monster diyor. Kapatayım bari.
Oklar. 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 Oklar.
Hadi yat.
Ay zombi.
Kalk kalk kalk. Açık.
Beni oyundan atacak.
Neden? Çıkmışım. Çıktı. Az kalsın lavda düşüyordum. Ama lav değil akıllı yani. Sen gelirdin benim evime.
Evet. Ya ben lan 10.4'ü özledim. Bakalım nasıldı? Yükleyelim mi? Aa, senin yükleyen diyor. Ben sonra bakacağım.
Sen yükle.
Ben sonra bakacağım nasılmış.
Çünkü evden çık.
Ya boş ver, hadi başla. Ben sana ok atıyorum, gelmiyor. Ok topluyorum. <laughs> Ya bedava ok. Şuraya 64 yapayım mı? Zombiler açık değil zaten.
Yemin et ben de boş boşuna ok atıyorum.
<laughs>
<laughs>
Ne güzel oklarım oldu. Hayır.
Kaç tane kaldı bebeğim?
Bir. Yarım kalp.
<laughs>
Neyse, çok güzel oklarım var benim. Hop sağ ol.
Bir şey değil.
Hop sağ ol. Hop sağ ol. Hop sağ ol. O 2.64'lük oldu. <laughs>
<laughs>
Allah öleceğim.
Yemek yok.
Zombiler kapalı.
Lan sonuna kadar açıkla.
At at dağıt. Dağıt topluyorum ben.
Allah belanı.
Hop çok güzel oklar. Bara bara bak bak bak. 64 64 7 tane okum aldı. Hatta 8. Hop. Lan.
<laughs> Okunu iyi değerlendir.
Çok.
Ben neden atıyorum, sen at.
Ben niye atayım?
Bana ne?
Ben atmıyorum.
Okum kal. Oo benim 2.64 var.
Ben kaçacağım.
Hiç sen okunu hiç değerlendirmiyorsun. Ya Tuna kaçma bak.
Hadi bye bye. Ana bir tane daha var. Hatta iki. Evimi kırayım. Kaçayım buradan.
Etkisiz eleman. Sıfır aldın yavrum kaldı. Kollarını teslim ol. Etrafın sarılı.
Oha alt katta var.
Ha?
Alt katta mı var evde?
Yok.
Hadi ben kaçacağım, görüş.
Ne yapıyorlar?
<laughs> Ne haber?
<laughs> Allah belanı.
<laughs>
Ne oluyor lan? Allah belanı ya. <laughs> Allah böyle bir şey.
Allah kaçın.
Gel lan buraya. <laughs> Ne yaptın lan o kadar? Sen nasıl oradan geçtin lan? <laughs> Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Hayır.
Gel lan buraya.
<laughs> Salak.
<laughs> Allah belanı. <laughs> Öldürme abi.
Video devam değil mi?
Yes.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ne yaptım? Ya ben de.
Ana nasıl öldürdün lan? Aslında seni oradan itebilseydim direkt ama. Gel lan buraya.
Allah. Git. Git.
<laughs> Zombileri kapatayım lan.
Hop. Eri onlar. Eri. Salak yanarsın böyle.
Yanmışım yanacağım kadar. Ta neden yanayım? Allah belanı. Kaç canı kaldı? 100.
Hop yandı. Daha eşyası da kalmadı. Hop oklardan çaldım, oklardan çaldım, oklardan çaldım. Aa.
Bizde her zaman yedek bulunur ama okum yok.
La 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 la. Kendime yol yapayım mı? Artık bunun evine gidip gelirim. Hop. Hop hop. Tamam.
Allah belanı ya. Kaçamam. Kalsın Allah. Selam. Lan eğilmekten kaçıyorum. Tuna ben kaçıyorum. Görüşürüz kanka. Ok savaşları normal savaşlarına döndü.
Buraya yanıyor Emirhan. Dünya yanıyor. Koş.
Ben de ne yansın. O şimşek mi çakıyor Tuna?
Yok uçak uçak.
Nasıl uçak lan? Oo ben dünyayı kaybettim.
Emirhan. Arkanda ne var bil.
Ne var? Anam! Kaçamam.
Emirhan dur dur.
<laughs> Bana ne?
Arkanda creeper var, kaç.
Ha, zombileri kapattım. Kaçtım. <laughs> Boş boşuna ok harcıyor.
Evi kaybettim. Ben gidiyorum, bana ne?
Evet arkadaşlar, burada bültenimizi <laughs> noktalıyoruz. Evet, bir dahaki videoda görüşmek üzere.